Yalanı bırak da gel gönül bu affeder. Kalanı bırak, kalbim bozar sessizliği. Günahsa isterim yanımda kal, ne fark eder. Sevapsa istemem sensizliği. Yandım ah yandım kurtarsana. Kaldım bak insafına, aşkın kanlı ihtişamına affet. Hiç görmedim senin gibi acımasız zalim biri. Bu kalp sevsin şimdi kimi söyle. Yandım ah yandım kurtarsana. Kaldım bak insafına, aşkın kanlı ihtişamına affet. Hiç görmedim senin gibi acımasız zalim biri. Bu kalp sevsin şimdi kimi söyle. Yandım ah yandım kurtarsana. Kaldım bak insafına, aşkın kanlı ihtişamına affet. Hiç görmedim senin gibi acımasız zalim biri. Bu kalp sevsin şimdi kimi söyle.